İnsanlık tarihi boyunca arkadaşlar hep hastalıklara şifa bulmayı amaçlamıştır. Bu nedenle sayısız araştırmalar, sayısız uygulamalar yapmıştır. İnsanlar eski Mısırlardan itibaren öncelikli olarak değişik bitkileri kullanarak bu işlere başlamışlar. Daha sonra dua ederek hastalıklara şifa bulmaya çalışmışlar. O duadan sonra değişik e, iksirler üretmeye çalışmışlar. İksirlerden sonraki yeni yüzyılda tabletler ve diğer ilaçlar üretiminden sonra en sonda sağda gördüğünüz Alexander Fleming'in öncülüğünde antibiyotik çağı başlamış. Ve sonra tıp tarihinin geldiği noktada artık insanlar tekrardan bitkilere, bu otu ye dönemine tekrardan dönmüş arkadaşlar. Hep beraber tıp tarihinin gelişimine bakacak olursak, milattan önce iki bin yılında al bu ötü ye diye başlayan tıp, daha sonra o antibiyotik kimyasal tekrardan al bu otu, otu ye dönemine dönmüş arkadaşlar. Fitoterapi arkadaşlar, fiton bitki ve terapiya dediğimiz tedavi kökeninden gelen, bilimsel olarak tıbbi olduğu kanıtlanmış bitkilerin çeşitli organlarından veya bu bitkilerden hazırlanan çeşitli ekstrelerle hazırlanmış bitkisel kaynaklı ilaçlara verilen ad arkadaşlar. Tedavi edici hastalıkları iyileştirici veya hastalık önleyici olarak tanımlanmış tıbbi bitki kısımlarından doğrudan doğruya kullanabilirler ya da o tıbbilerin e, daha sonra işlenerek farmasötik ürün preparat haline getirip bundan yararlanması fitoterapinin temelini oluşturur arkadaşlar. Fitoterapi normal tıp yerine, yani bizim şu anki kullandığımız gelenek, kullandığımız konvansiyel tıp yerine geçecek bir tedavi yöntemi değil. Yani alternatif bir tedavi yöntemi değil. Fitoterapi arkadaşlar bütünleyici tedavi. Hem normal tıpla beraber hem de normal tıpın yeterli olmadığı yerde destekleyici tedavi. Bitkiler tamamıyla masum e, ürünler değil arkadaşlar. Bu konu çok iyi anlaşılıyor. Halk bitkileri tamamıyla masum olduğunu düşünüyor. Ancak bugün anestezide kullanılan çoğu e, anestezikten tutun, kalp yetmezliğinde kullanılan digoksin, kanserde kullanılan taksol, e, malaryada sıtma hastalığında kininden tutun, kalp durmasında kullanılan atropin ve efedrine kadar çoğu ham madde arkadaşlar bitkisel kaynakla elde ediliyor. O yüzden doğru bitkiyi doğru dozda kullanmak çok önemli. O yüzden her bitki her işe yarar demek çok önemli. Her bitki her işe yarar demek de doğru bir ifade değil. O nedenle bitkilerin doğru dozda kullanılması bizim için çok önemli. Bitkisel ilaçlar aynı düzeyde birbirlerini artırıcı. Biz buna ne diyoruz? İki bitki bir araya geldiği zaman sinerjistik etki, yani motive edici etki olarak kabul edilen bitki karışımlarına fitoterapötikler diyorlar.
e, fitoterapötikler deniliyor. Daha az eğer bir etken maddeyi arkadaşlar bu oluşturuyorsa biz buna fitofarmakon diyoruz. Örnek verecek olursak tıbbi adaçayı uçucu yağının standart formu fitoterapatik, uçucu yağ bileşimindeki tek bir maddede fitofarmakon olarak adlandırılıyor arkadaşlar. Dünyada fitoterapi özellikle ülkemizde e, tabii biz buna öncülük etmek için çok uğraşıyoruz. E, ve tıp fakültelerinde çok gele, e, yakın bir zamanda bunun eğitim olarak gelmesi için özellikle doktorlara ve eczacılarımıza bu konuda öncülük etmek için firma olarak elimizden gelen her şeyi kullanmaya çalışıyoruz. Fitoterapi dünyada arkadaşlar Almanya'da en yaygın. Almanya fitoterapi noktasında hemen hemen bütün eczanelerine yer vermiş durumda. Modern ilaçlar yerine neden fitoterapi tercih ediliyor peki arkadaşlar? Çünkü modern ilaçlar halk tarafından her hastalığı tedavi etme yeteneğine sahip olmadığı düşünebiliyor. Birçok yan etkileri olabiliyor. Klasik tedaviye halk ya da vatandaş ya da hasta yanıt alamıyor veya son zamanlarda yeni sentetik formülizasyonların bulunamaması, ilaç keşfinin zorluğu, ilaç keşfinin maliyeti insanları fitoterapiye veya doğal olana yönlendiriyor arkadaşlar. Peki fitoterapi uygularken bizim elimizde bir ulusal veya uluslararası kaynak olacak mı? Olacak arkadaşlar. Biz Türkiye olarak Avrupa Farmakopesi'ne iki bin beş yılında Bologna sürecinde entegre olduk. Daha sonra tabii Türk Farmakopesi de çıkarıldı. Dünyada etken maddelerin, ilaçların koruma, teşhis, tedavi amaçlı olarak kullanılması için gerekli geçerli özellikleri bulunduran kitaplara kodeksler deniyor. Bu kodeksler ne yapıyor arkadaşlar? Tıbbi bitkilerin etkinliğini, kalite kriterlerini, güvenilirliğini kayıt altına alınan çok sayıda kaynak içeriyor. Bunlar Avrupa farmakopeleri, Alman farmakopeleri, İngiliz, British, Amerikan, Japon, Çin ve Hint Ayurvedik farmakopeleri önemli e, örnek verilebilir arkadaşlar. Bu farmakopelerde doğru bitkinin özelliklerini, bitkinin nasıl elde edileceğini bizlere açıkça kaynak olarak arkadaşlar aktarılmış oluyor. Bitkisel droglar, tıbbi ve aromatik bitkilerin bütün ya da parçalanmış kısımlarına verilen isimler arkadaşlar. Genellikle bitkisel droglar kurutulmuş oluyor. Neden? Kurutulmadığı zaman enzimatik reaksiyonlara açık hale gelebiliyor. Bazen de taze olabiliyor. Mesela kuru zencefil, yaş zencefil olarak bunu düşünebilirsiniz. Peki standartizasyon nedir? Yani standartize tıbbi bitkisel drog nedir? Bitkisel drogdan elde edilen bir ürün arkadaşlar. Bir madde üzerinden veya etkinliği bilinen bir madde veya grubu üzerinden yardımcı maddeler bitkisel drog ya da ürünle kar-, karar-, karıştırılarak ayarlanması arkadaşlar. Yani bitkinin bugün kullandığımız bitkiyle diğer bitkinin arkadaşlar aynı etkinliğe sahip standartize olması çok önemli. Temel olarak bitkisel drog preparatlarının kalitenin devamlılığını sağlayabilmemiz için bütün ölçümleri standartizasyon sağlar arkadaşlar. Standartize olması bir bitkisel drogun fitoterapinin temel değeridir, temel koşuldur arkadaşlar.
Peki tıbbi bitkiler piyasaya nasıl arz edilir? Biz de birçok tıbbi bitkisel droglar, çaylar vesaire üreten bir firma olarak genellikle tıbbi bitkiler arkadaşlar tek bir drog şeklinde veya drogların sinerjistik etki gösteren drogların karıştırılarak piyasaya sunulabiliyor. Aromatik kendi öz suyu veya soğuk pres veya karbondioksit ekstraksiyon şeklinde suyu çıkartılarak konulabiliyor. Çeşitli alkolle hazırlanan tentürlerle veya ekstraktlar elde edilerek piyasaya sunulabiliyor. Uçucu yağ elde etme yani distilasyon nedir bunlar? Su buharı distilasyonuyla elde edilen sabit yağlarda soğuk pres veya karbondioksitli ekstraksiyon yöntemiyle elde edilen sabit ve uçucu yağlarla arkadaşlar elde edilebiliyor. Veya bitkisel kökenli müstehzar ilaçlar. Demin de ifade ettim. Fitofarmaka dediğimiz arkadaşlar fitomedisin ya da fitoterapatik dediğimiz müstehzar ilaçlarla piyasaya arz edilebiliyor. Peki bizim bu kullanacağımız bitkilerin en önemli noktası nedir? En önemli noktası arkadaşlar bitkilerde taksonomik botanik sınıfının ayrımı yapılması lazım. Çünkü bitkiler birbirine benziyor. Yöreden yöreye birçok kekiğin mesela birçok alt türü var değil mi? Biz kekik diyoruz ama içindeki timol ve karvakrol oranı değişebiliyor. O yüzden bitkinin özellikle botanik hocaları tarafından veya bizim gibi bitkisel noktada kendini yetiştirmiş insanlar tarafından tayininin yapılması lazım. Etken madde miktarının belli olması lazım. Bunlar gaz kromatografileriyle veya yüksek basınçlı sıvı kromatografileriyle belirlenebiliyor. Standartize edilmiş bitkisel drog oluyor. Tabii iyi üretim uygulamaları dediğimiz G M P şartlarda, hijyenik şartlarda ambalajlanması ve ilaç şeklinde sunulacaksa da arkadaşlar bu bitkiler etki güvenlik stabilitesi sağlanmış ve farmasötik kalitesi korunmuş olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi genel olarak fitoterapi ile ilgili genel bir giriş yaptık. Ama ben mikrobiyoloji hocasıyım. Mikrobiyoloji en önemli noktalardan bir tanesi bizim için immünolojidir arkadaşlar. Bağışıklık, immünoloji insanın olmazsa olmazıdır. İnsanın savunma sistemidir. Her zaman ifade ederim, insanın arkadaşlar askeri ordusudur aslında bağışıklık sistemi. Eğer bağışıklık sisteminiz güçlü olursa bugün piyasada yaşanan çoğu hastalıktan kurtulursunuz arkadaşlar. Çoğu enfeksiyon hastalıkları daha az atlat, daha kolay atlatırsınız veya hiç yakalanmazsınız, daha hızlı toparlayabilirsiniz. Kanserin çoğu türüne karşı arkadaşlar başarı elde edersiniz. O nedenle bugünkü konumuzda da aslında bizim temel hedefimiz savunma sistemimiz olan bağışıklık sistemini nasıl güçlendirebiliriz? Bağışıklık sistemimiz neden bozuldu arkadaşlar? Bu bağışıklık sistemini bozan etmenler nelerdir? Bunlar hakkında e, sunumumuzun ana temelini arkadaşlar bunlar oluşturuyor.
Bağışıklık sistemine gelecek olursak, bağışıklık sistemi bize doğuştan innate dediğimiz doğuştan kazanılan bağışıklık veya daha sonra herhangi bir enfeksiyonla ya da bir mikropla karşılaştığımız zaman sonradan kazandığımız adaptif bağışıklığı arkadaşlar. İki türlü bağışıklığımız var bizim. Peki doğuştan kazandığımız nedir? Bunlar mukozal membranlarda, özellikle mide, bağırsak gibi epitelyal bariyerler bizim doğuştan kazandığımız veya fagosit hücreleri, dendritik hücrelerimiz, natural killer dediğimiz doğal öldürücü katil hücrelerimiz veya komplement sistemi bize doğuş esnasında vücudumuza verilen arkadaşlar doğal bağışıklık, e, kazandığımız değil, bize verilen bağışıklık sistemi. Peki bu bağışıklık sistemi ilk on iki saatte etkili. Sonradan kazanılan bağışıklık sistemi nedir? Sonradan kazanılan bağışıklık sistemi bir enfeksiyoz canlıyla veya bir mikropla karşılaştığımız zaman elde ettiğimiz humoral veya hücresel yanıtta etkeden B ve T hücreleri arkadaşlar. O nedenle günümüzde koronavirüs çok medyatik şu an. Koronavirüsle e, mücadelemizde özellikle T ve B lenfositleri sonradan kazandığımız arkadaşlar bağışıklığın önemi daha ön plana çıkıyor. Tabii diğer bağışıklık da çok önemli. Bugün bu bağışıklık sistemi nasıl oluşur? Bu bağışıklık sisteminin en ana temelleri nedir? Onlar hakkında sizlere bilgi vereceğim. Arkadaşlar bağışıklık sisteminin en önemli olmazsa olmazı güçlü bağışıklık için sportif bir vücut, yeterli sıvı alımı, dengeli beslenme, uyku çok önemli. Özellikle gündüz, gece saat on bir ile dört arasında, e, genellikle bir ile üç arasında diyor, melatonin ve diğer hormonların salgılandığı düzenli bir uyku, sigara ve alkol gibi zararlı alışkanlıkların olmaması ve en önemlisi arkadaşlar stresten uzak durmak.
Bir ile üç arası kesin uyuman gerekiyor.
Çünkü stres bağışıklık sistemini bitiren en önemli temellerden bir tanesi. Neden uzak duracağız peki? Şekerli yiyeceklerden, hamur işinden değil mi? Özellikle biz Kayseri'deyiz. Kayseri'de bu iş çok yaygın. Özellikle İç Anadolu'da, buğday toplumlarında, işlenmiş et ürünlerinden, aşırı tuz içeren besinlerden veya alkolden uzak durduğumuz zaman da bağışıklık sistemimize yararlı arkadaşlar etki etmiş oluyoruz. Bağışıklık sistemini etkileyen vitamin ve mineraller var. Peki bunları elde ederken vücudumuzda üç önemli nokta var arkadaşlar. Demin ifade ettim size stres. Stres bağırsak florasına veya mikrobiyota dediğimiz bağırsak ve gastrointestinal sistemimizi baskılayan en önemli nokta arkadaşlar. O nedenle stresli kişilerde genellikle gastrit ve ülser olur. İmmün sistemleri düşük olur. Sağlıklı bir kolona sahip olmazlar. Sürekli kabızlık problemi yaşarlar. O nedenle doğru bağışıklık için öncelikle stresi azaltacağız arkadaşlar. Bütün vitamin ve mineral takviyelerimizi sağlamamız lazım gıdalardan alınan. Bu vitamin ve mineralleri sağlamadığımız ölçüde vücudumuz gerekli bağışıklık sistemi hücrelerini üretemez duruma düşer ve bağışıklık sistemimiz arkadaşlar etkinliğini azaltmaya başlar.
Doğru bağışıklığın en ana temeli doğru bağırsaklar arkadaşlar. Ben bir parazitoloji hocasıyım ve bizim işimizin tamamı hemen hemen gastrointestinal sistem parazitler arkadaşlar. Gastrointestinal sistem o kadar önemlidir ki bugün yaşadığınız ruhsal problemlerin ve psikolojik problemler dahil çoğu hastalığın temelini yanlış bağırsak düzeni, yanlış beslenmeden geçer arkadaşlar. Vücudumuzun gözle görülmeyen çözüm ortağıdır aslında mikrobiyatalar. Vücudumuzda gözle görmediğimiz, bize faydası olan yararlı bakterilerimiz vardır. Yararlı mayalarımız, yararlı canlarımız vardır. O yüzden dolayı probiyotik ve probiyotiklerin önemi her zaman son zamanlarda ifade edilir. O nedenle sağlıklı beslenmenin önemi anlatılır arkadaşlar. Nedir peki sağlıklı beslenme? Doğru bağırsak mikrobiyatasına sahip olmazsanız, burada gördüğünüz gibi arkadaşlar karaciğer hastalıklarına, kardiyovasküler hastalıklarına, beyin ve sinir sistemi rahatsızlıklarına, inflamasyon hastalıklarına, alerji ve egzamalara veya diyabet, insülin direnci, obezite gibi durumlarla karşılaşırsınız. Gerçekten biz klinik fitoterapide incelediğimiz zaman toplumumuzun çoğunun asıl nedeninin bağırsak florasının ve bağırsak sisteminin bozulmasına bağlıyoruz arkadaşlar. Peki nedir? Neden bozuluyor bu bağırsak sistemi arkadaşlar? Bu bağırsak sistemini oluşturan öncelikle mide ile itibaren mideden başlayan ve ince bağırsağın villus epitelyal yapısı çok önemli. Bazı besinler, bazı gıdalar, bazı çaylar, zayıflama ürünleri, aklıma geliyor mesela gluten içeren gıdalar veya sinameki içeren e, bitkisel çaylar veya açlık otu içeren bitkisel çaylar veya belli başlı bağırsaklara zarar verilen gıdalardan yoğun bir beslenen insanlarda epitelyal emilim hücreleri arkadaşlar ne oluyor? Bozuluyor. Bu sistem vücut vitamin ve mineralleri, hormonları, ince bağırsağa açılan bütün pankreatik enzimleri vücut kullanamaz hale geliyor. Ve bundan sonra da arkadaşlar yavaş yavaş hastalıklar gün yüzüne çıkmaya başlıyor. Aslında ben her zaman ifade ederim arkadaşlar. Dünyada ilaç sanayi gıda sanayi ile birebirdir. Çünkü siz gıda sanayiyi bozarsanız insanları hastalıklara açarsınız ve insanlar hastalandığı zaman onlara ilaç satarsınız. Biz eczacıyız, işimizi yapacağız. Ancak sağlıklı beslenmek ve sağlıklı beslenmeyi tavsiye etmek bizim en ana sorumluluklarımızdan bir tanesi. bin dokuz yüz altmışlara gelene kadar bütün dünyada, özellikle ülkemizde de arkadaşlar siyez buğdayı, biz buna Türk'ün ata buğdayı deriz. on iki bin yıldır kullanılan daha az verimli ancak daha çok besin içeren bir buğday kullanıyorduk arkadaşlar. Bugün gelinen noktada bin dokuz yüz altmışlardan sonra insan popülasyonunun artmasından dolayı artık buğdayın genetiği değiştirildi. Buğday daha yüksek verimli ve daha yüksek gluten içeren buğdaya dönüştürüldü.
Bu ne yaptı arkadaşlar? Son zamanlarda birçok hastalığın ana temelini aslında şu gördüğünüz basit değişiklik, verimini artırdığınızı düşündüğünüz buğdaydan kaynaklı olduğu düşünüyor arkadaşlar. Siyez buğdayımıza bakacak olursak on dört kromozomlu bir buğdaydı arkadaşlar. Şimdi boyu kısaltıldı ve kırk iki kromozoma ve verimi artırıldı. Ancak verimi artırıldığı ölçüde peki besleyici özelliği artırıldı mı arkadaşlar? Hayır. Görüyorsunuz siyez ata buğdayımız, doğal buğdayımız arkadaşlar altmış dört gram karbonhidrat, on altı gram protein içerirken ve vitamin ve demir oranları dört ve beş miligram seviyesindeyken şu an kullandığımız ve her geçen gün verimini azaltan, verimi düşen, vitamin ve mineral değeri, karbonhidrat değeri yükselip protein değeri düşen modern buğday bizim için daha sıkıntılı hal almaya başladı arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın demir bir buçuk miligramlara düştü. Demir dört nokta kırk sekiz miligramlardan protein ağırlıklı bir buğday. Eskiden buğday ve ekmek yediği zaman insanlar doyuyordu. Ancak şimdi doymamaya başlıyor. Daha çok e, karbonhidrat ağırlıklı bir beslenmeye alıyorlar. Peki ne oluyor karbonhidrat ağırlıklı bir beslenme aldığı zaman? Bu vücudunda glutenden kaynaklı olarak ince bağırsaktaki o emilim hücrelerinde arkadaşlar kayıplar yaşanıyor. Ve artık bundan sonra diyabet hastalıklarından tutun diğer vitamin ve mineral eksikliklerine doğru vücut tamamıyla diğer hastalıklara arkadaşlar açık hale geçiyor. Şimdi gelelim bizim için doğru bağışıklık için en önemli bizim hastalarda önemsediğimiz üç temel var arkadaşlar. Bir tanesi B on iki ve folik asit arkadaşlar. B on iki bütün vücutta özellikle sinir sisteminin miyelin kılıfını oluşturan hücreleri oluşturdukları için B on iki e, vitaminleri B on iki çok önemli. Özellikle toplumumuzun çoğunda biz klinik olarak baktığımız hastalarda B on iki seviyesinin çok düştüğüne şahit oluyoruz. Çünkü B on iki düştüğü zaman bunun sebebi de buğdayın genetiğinin değiştirilmesi ve sağlıklı olmayan beslenmelerden kaynaklanıyor arkadaşlar. Vitamin B on iki vücutta intrinsik faktör ve heptakorin dediğimiz taşıma sistemleriyle vücuda taşınıyor. Ve transkobalaminle vücuda dağıtılıyor arkadaşlar. B on iki ile folik asit mutlaka bir arada verilmesi lazım. Peki B on iki olmadığı zaman ne oluyor? Vücudun kan hücrelerinin üretimi olan e, megaloblastik anemi dediğimiz vücudun kan hücreleri e, şekilleri bozuk oluyor ve kan seviyeleri bizim ferritin ve demir seviyelerimiz azalıyor arkadaşlar. Peki biz B on ikiyi aldık, folik asit aldık, demiri alabiliyoruz mu? İşte burası da çok önemli. Buğdayımızın genetiğinin değiştirilmesi, gıdalarımızın genetiğiyle oynanması, ince bağırsaklara verilen ve mikrobiyotaya verilen zarar bizim emilim mekanizmamızı bozuyor ve bu sayede biz de arkadaşlar demir noktasında eksik kalıyoruz. Vücuda demir iki türlü alınıyor arkadaşlar. Bir, hemoglobin bağlı demir. Bunu genellikle hayvansal gıdalardan alıyoruz. Hayvansal gıdalarda hem hemoglobin bağlı demir oluyor, hem hemoglobinden bağımsız demir oluyor.
E, bitkilerde de genellikle hemoglobin bağlı olmayan arkadaşlar demir oluyor. Peki vücudumuzun yüzde onunu hemoglobin bağlı demirlerden biz absorpsiyon yani emilim sağlarken yüzde doksanında bitkisel kaynaklı hemoglobin olmayan demirle sağlıyoruz. Hemoglobin ve olmayan arkadaşlar e, demir emilirken yanında mutlaka vitamin C ve histidin dediğimiz e, diğer moleküllerin olması, beta karoten ve vitamin A içermesi lazım. O yüzden sebzelerin de bin dokuz yüz ellilerde, altmışlarda, yetmişlerde, seksenlerdeki kalitesinin azalması aslında bağışıklık sisteminin temeline konulan bir dinamit gibi bizim karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Şimdi biz gelen hastalara, bize gelen hastalara veya e, fitoterapiyle uğraşan, klinik fitoterapiyle uğraşan doktorlarımıza birçok tavsiye veriyoruz. Ve klinik yaklaşımda öncelikle hastalığın öyküsünü dinliyoruz. Hastanın öyküsünü dinledikten sonra hastanın genel bir biyokimyasal veya görüntüleme cihazlarıyla check-up'ını yaptırıyoruz. Ve bu check-up'lar sonucunda kullanılan ilaçlarının doktorlar tarafından düzenlenmesini sağlıyoruz. Ve bu düzenlemeden sonra da bütüncül tıp yaklaşımında, bakın alternatif değil. Yani o ilacı kesip yerine bitkileri tavsiye etmiyoruz arkadaşlar. Beraber bütüncül yaklaşımda ikisini dengeleyerek doz ayarlamasını yaparak hastalarımıza tedavi planı sunmaya çalışıyoruz. Bugün size iki tane bana gelen hastadan örnekler vereceğim. Biz öncelikle bize gelen hastalara arkadaşlar biyokimyasal testler, genel bir check-up istiyoruz. Bu check-up'lar arkadaşlar genellikle devlet hastanelerinde veya aile hekimliğinde ücretsiz olarak Türkiye'de yapılıyor veya imkanı olanlar için özel hastanelere gönderiyoruz hastalarımıza. Gelen ilk hastadan, benim, bana gelen hastalardan size birkaç örnek sunayım arkadaşlar. Bu gelen hastadan özellikle kan değerlerini istedik. İsimlerinin hasta mahremiyeti açısından e, sildik arkadaşlar. Genel olarak biz tam kan değerleri, ferritin değerleri, vitamin B on iki, T S H'lar, e, romatoid faktörler, C R P dediğimiz e, moleküller, trigliseritler, H D L, L D L, karaciğer A S T, A L T, G G T fonksiyonları, tiroid fonksiyonlarına bakıyoruz arkadaşlar hastaların. Onun dışında böbreklerde bununla kreatine, diğer değerlerine, şeker ve diyabet öyküsü var mı diye hemoglobin A bir C ve glukozuna bakıyoruz. Bütün biyokimyasal süreçleri hastalardan istiyoruz. Bu gelen teyzemize bakalım. Bu teyzemiz altmış yaşında bir teyzemiz ve ciddi derecede bir halsizlik olduğu e, iddiasıyla bize geliyor. Biz genellikle bağışıklık sistemi ve halsizlik için gelen hastalarımıza kan değerlerine bakıyoruz. Ve inanın çoğu hasta, özellikle İç Anadolu bölgesi için söylüyorum, Akdeniz bölgesi biraz daha sağlıklı besleniyor olabilir. Daha çok hamur ağırlıklı beslenen hastalarımızda ciddi derecede şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar ferritin ve B on iki seviyesinin düşük olduğunu görüyorsunuz. Görüyor musunuz arkadaşlar? yirmi bir. Vücudunda herhangi bir şekilde demir deposu kalmamış veya B on iki seviyesi çok aşağılara inmiş.
Onun dışına bakacak olursak hamur ağırlıklı veya karbonhidrat ağırlıklı bir beslenme yaptığı zaman kolesterol ve L D L değerinin yükseldiğini görüyorsunuz. Toplumumuzu çoğu bireyi bu şekilde arkadaşlar. Çoğu gelen hastada, özellikle kadın hastalarda bu çok daha e, ön plana çıkıyor. Hem adet döngüsünden hem doğumdan dolayı olarak vitamin ve mineral değerlerinde arkadaşlar düşüklük var. Kolesterol seviyesi, karaciğer yağ metabolizmasının bozulduğunu görüyoruz. Onun dışında glukozun yüz onlara, sınırlara dayandığını ve diyabetik bir öyküsünün başlamaya yaklaştığını görüyoruz arkadaşlar. Biz bunların hepsini biyokimyasal olarak çözdükten sonra hastayı uygun beslenme, uygun ilaç düzeni sağlanması ve fitoterapisel olarak uygun bir şekilde tedavi protokolünü hazırlıyoruz. Bunu genellikle hekimlerimizle, fitoterapi sertifikalı hekimlerimizle veya dahiliye doktorlarımızla yapıp hastalarımıza şifa vermeye çalışıyoruz arkadaşlar. Diğer bir hastamız, bakın kan değerlerinin ne kadar bozulduğunu görüyorsunuz. Görüyorsunuz M C H'leri veya plateletleri, nötrofil hücreleri yükselmiş. Vücutta bir enfeksiyon var. Bu enfeksiyonun giderilmesine yönelik bu hastalara nasıl destek verilir arkadaşlar? Bunlar noktasında da yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bakın arkadaşlar, gelen hastada glikoz iki yüz on ikilere çıkmış. Yani vücut şeker metabolizması bozulmuş. Yağ ve karbonhidrat metabolizması bozulmuş. İyi huylu vücudu kötü transfer yağları uzaklaştıran iyi huylu kolesterolümüz otuz birlere düşmüş. Bu kalp damar riski için en önemli noktalarda. Böbreklerde sıkıntılar başlamış. Peki hocam bu hastaya bitkisel bir tedavi yapılır mı? Bu hastaya arkadaşlar, eğer hastada kalp ve böbreklerde sorun var ise, böbrek ve kalp yetmezliği varsa önce orada genel vücut problemlerinin ortadan kaldırıldıktan sonra, vücudun böbrek ve kalp problemi ortadan kaldırdıktan sonra bitkisel tedavinin sunulması lazım. İki hastada çok dikkat etmeliyiz. Bir tanesi kalp yetmezliği hastası, ikincisi böbrek yetmezliği hastaları. Bu hastalara genellikle arkadaşlar bitkisel ve fitoterapisel destek önerilmez. Çünkü bu hastaların iyonik dengeleri, kalp dengeleri veya diğer dengeleri çok çabuk bozulabilir ve çok ciddi derecede beklenmeyen yan etkiler oluşabilir.